Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Devlet hastanelerinden muayene olmak isteyen, sigortası olmayan kişiler, sağlık hizmetlerinden yararlanmak isteyenler öncelikle randevu alarak doktor muayenesi olmak için kayıt işlemlerini yaptırmalı, sonrasında paralı hasta girişinden kayıt işlemlerinin gerçekleştirilmesi için hastane veznesinden muayene ücretini yatırmaları gerekmektedir. Acilden giriş yapan hastalar hariç, randevu alarak doktor muayenesi olacak ve tahlil yaptıracak olan paralı hastaların sağlık hizmeti alabilmesi için vezneye 50 lira muayene ücretini yatırarak devlet hastanelerinden muayene olabilirler. Fakat bu fiyatlarda güncelleme olabilir. Devlet hastanelerinden muayene olmak isteyenler tahlil ve muayene ücretlerini ödemeden sağlık hizmeti alamazlar. Herhangi bir iş yerinde sigortalı olarak çalışmayan, emekli olmayan ve bakmakla yükümlü olunanların sigortaları olmayan kişiler genel sağlık sigortasından yararlanabilmek için kaymakamlıklarda bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek gelir testi yaptırmaları ve gelir testi sonucunda ödenecek olan genel sağlık sigortası prim ücretini yatırdıktan sonra da devlet hastanelerinde ücret ödemeden sağlık hizmetlerinden yararlanabilirler. Bunun haricinde genel sağlık sigortası primini ödemeyen, sigortası olmayan ve genel sağlık sigortasından yararlanmayan kişiler devlet hastanelerinden muayene ücreti ödeyerek sağlık hizmeti alabiliyorlar. 2020 yılı için bu rakam 30 liradır ve devlet hastanesi veznesinden 30 lira yatırarak makbuz karşılığında sağlık hizmetinden yararlanmak mümkündür. Genel sağlık sigortasına tabi olmayan herkes ücret ödeyerek sağlık hizmeti alabileceğinden bir an önce gelir testi yaptırarak genel sağlık sigortası kapsamına girmek ve düzenli olarak genel sağlık sigortası primlerini yatırmak bu açıdan büyük önem taşır. Özellikle de ayakta muayene gerektirmeyen ağır hastaların muayene ve tahlil ücretleri daha fazla olacağından kişilerin ya bir sigortalı işte çalışmaları gerekli ya da genel sağlık sigortasına tabi olması lazımdır. Aksi takdirde ciddi rakamlar ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanılabilir. Şimdi ise genel sağlık sigortası primleri başlığına geldik. Bu başlığı da biraz daha açarsak asgari ücret 2020 yılında brüt 2943 liradır. Genel sağlık sigortası prim hesaplamalarında bu rakam baz alınarak hesaplama yapılır. Gelir testi yaptıran kişinin yaşadığı hanedeki gelir toplamı asgari ücretin 3'te 1'i kadar ve daha altındaysa genel sağlık sigortası priminin tamamı olan 53 lira 33 kuruş devlet tarafından karşılanır.
Asgari ücret baz alınarak hesaplanan genel sağlık sigortası primlerini düzenli olarak ödeyen kişiler devlet hastanelerinden ücret ödemeden muayene olabilirler. Düzenli olarak ödemeyen, devlete genel sağlık sigortası prim borcu bulunan ve sigortası olmayıp halen gelir testi yaptırmayan kişiler devlet hastanelerinde muayene olabilmek için geçerli olan paralı hastane muayene ücreti olan 30 lirayı ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanabilir. Geliri brüt asgari üçte birinin üzerinde olan kişilerin ödemesi gereken prim tutarı brüt asgari ücretin %3'ü tutarındadır. Bu nedenle 2020 yılı için bu kapsamdaki kişilerin ödeyeceği prim tutarı aylık 88 lira 29 kuruştur. Son olarak da videomuzu kapatmadan 4A sigortalı muayene ücretlerinden bahsedelim. SGK emeklilerin maaşından kesilen devlet hastanesi muayene ücretlerine, iş yerlerinde sigortalı olarak çalışanların eczanelerde ödedikleri muayene katılım paylarına zam geldi. 2020 yılı için geçerli olan yeni muayene ücretlerine gelen son zamla birlikte sigortalı olan hastaların ödedikleri muayene ücretleri ise sigortalı olarak çalışan ve devlet hastanelerinde muayene ücretleri daha önceden 5 lirayken Ocak ayında yapılan yeni zamla devlet hastanelerine ait muayene ücreti 6 liraya yükseldi. Yine eğitim araştırma hastaneleri için 7 lira, üniversite hastanelerindeki muayene katılım payı ise 8 liraya yükseltildi. Özel hastanelerde ise muayene ücretleri hastaneye, muayene olunacak birime ve tedavi yöntemine göre değişkenlik göstermekte. Katkı payı olarak belirlenen tutar 15 liradır. SGK'nın internet sayfası üzerinden hastane seçimini yaparak ve istenen bilgiler için ayrılmış alanları doldurarak muayene ücreti hesaplaması yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.